Merhaba arkadaşlar, bugün merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle Airplane üç oynuyorum. Yanımda Atalp var. Atalp hoş geldin. Hoş geldin.
Buldum.
Ve arkadaşlar ilk önce ben Airplane bir videomu çekmiştim. Sağ salim bitirdim arkadaşlar. Videomu izlediyseniz ve like attıysanız.
Aynen, ben de bitirdim onu.
Ondan,
Airplane iki ne?
ondan sonra arkadaşlar ben Airplane iki çektim ve ben yemek yapamadım diye beni Ronaldo öldürdü. Beni Ronaldo yemek yapamadım diye öldürdü. Ben onu da bir öldürmek istiyorum bugün.
Hı hı. Ben bir reset çektim.
Ondan sonra arkadaşlar Airplane üç videomuza başladık. Şimdi yanımda Atalp'le başladım. Atalp hoş geldin. Zaten sana hoş geldin demiştik.
Hoş bulduk.
Ve şu anda bir asker arkadaşımız var. Ve arkadaşlar Airplane üç videomuza hoş geldiniz. Ben neden alkışlıyorsam. Neyse. <laughs> Şimdi Ronaldo let's get.
Furkan, ben bir şey deneyeceğim.
Ne?
İnşallah ölmem.
Ne deneyeceksin? A, a, bak riskli bir şey yapacak bu çocuk.
Poki- Pochinko mu?
Ne dedin?
Pochinko yazıyordu sanki.
Oraya. Çıktı. Ya ben... Buraya ben oturacağım ama. Oh, oh tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda konuşamadım arkadaşlar. Videomu izlememeye devam etmeyin. Lütfen izleyin. Oh arkadaşlar şu anda var ya. Yüreğim ağzıma geldi. Bak oraya ben oturacaktım ama adam şu anda oturamadı. Ölecek. Tamam, let's get O T points. Anlamadık hiçbir şey. Neyse. Bu kim? Ne oldu? Bu adama ne olmuş şimdi? Ölmüş mü? Ya bir, ya bir yazı yazmayın. Görmek istiyorum ekranı. Ne oluyor şimdi? In his name Ron Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo dedi. Ronaldo dedi. O Ronaldo'yu ben kendi ellerimle öldüreceğim. Ben onu kendi ellerimle öldüreceğim. Ben dokuz on canlıyım. Beni öldüremezsiniz. Hadi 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 konuş sen boş boşuna.
Zoom'dan konuşuyor, şaka şaka.
Tamam arkadaşlar, şimdi yanımda Atalp de var. Atalp bir konuşmamaya başlamış ilk önce. Ve şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım şimdi. Yani oyun böyle başlıyor. Şimdi. Ya ne konuştun ha? Heh, bak şu Ronaldo'ysa ağzını böyle çak bir tane. Ağzını tıka öyle piu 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 piu. Bir bir, te, bir neydi? Onun adı neydi? Raketle vur böyle. Kafasına kafasına. Raketle vur kafasına kafasına. General Poncho. Ponçuk patates gibi.
Raketle kafasına mı vuruyor?
Şurası açacak.
Hadi gelin ya.
Arkadaşlar hepiniz gelsin.
Lütfen bu sefer gelsinler.
Aynen arkadaşlar bu sefer herkes gelsin.
Arkadaşlar bir tane... Aa gelmiyorlar.
Gelin.
Tamam.
Oh tamam.
Ya iki kişi gelmiyor.
Ya hadi bak.
Ha geldi. Hadi. Hadi.
Şu adam da gelsin arkadaşlar. Hah geliyor. O adam da geliyor.
Geliyor.
Atar, atar, atar sen de gel Atar, Atar, Atar.
Geldi be. Oh.
Atar kenarda durma, boş ver sen. Tamam.
Ay, adam. Adam. Hadi gel. Hadi lütfen.
Tamam. Suzar tamam. Arkadaşlar inşallah şey olmaz.
Kapanıyor kapanıyor kapanıyor. Oh be.
Oh tamam, iyi ki şundan.
Furkan şuraya gel Furkan.
Ya Atar buraya gelince bir şey olmuyor ki.
Şu
Hiçbir şey olmuyor.
şuraya gel bak. Havaya uçacaksın Furkan. Havada da uçacaksın. Gel çabuk.
Ha doğru ya.
Düşme sakın. Bak yükseliyorsun.
Abi havada kaldık arkadaşlar. Mükemmel.
Atlarız sonra.
Atla atla şimdi atla.
Ben atlayacağım birazdan. Ben biraz daha yüksel.
Airplane.
Furkan aşağı taraf gözüktü mü?
Evet gözüktü. Arkadaşlar Airplane üç adamsın. Mükemmel bir harita yapmışsınız. Airplane üç ellerinize sağlık.
Hemen şu... Aa burada kıyafetler varmış.
Mükemmel.
Çabuk onları alalım.
Aynen kıyafet alalım. Bak ben şunu alıyorum.
Oha Furkan. Şu herhalde paralı. Aynen dört yüz Robux istiyor onun için.
Gerçekten mi? Onun için dört yüz Robux'un ne gerek var? Sanki bende oluyor. Arkadaşlar Airplane üç mükemmel. Sakın aşağı atlamayın ha. Aşağı atlayanı döveriz. Zaten aşağı atlayan.
Atlıyorum. <laughs> Atlıyorum.
Arkadaşlar bu arada mükemmel yani çok güzel yapmışlar.
Oha düşüyor mu?
Airplane üçü
Aynen ya. Böyle çok havalı gizli ajan gibi.
harbiden
Aa on beş on dört mü?
şey atar kıyafet giyecektik.
He tamam.
Kıyafet giymeyeni öldürüyorlar. Herkes giydi mi?
Aynen.
Giydi.
Hatırladım. Bir tanesi giymemiş galiba.
Giyen herkes var. Herkes giymiş.
Öyle mi? Aynen herkes. Allah biri düştü.
Birisi düştü. Abi birisi düştü.
<laughs> Bütün herkes böyle düşse ikimiz kalsak ne güzel olurdu ya.
Aynen çok güzel olurdu. Şimdi buraya gideceğiz. Adam followla yani takip et galiba. Followlamak odur galiba arkadaşlar. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Her şey yorumlar.
Şöyle gözükelim biraz. Lan şuradan düşülebiliyor galiba. Aynen bak şuradan düşülebiliyor, dikkat et.
Oh çok korktum. Çok korktum. <laughs>
Neyse ben kalmıyorum. Allah. Furkan ben niye düştüğümü anladım ya.
Oh no.
Ben düşmüşüm de.
Oh no.
Ben gözüküyor muyum? Merhaba.
Ben de gözüküyorum.
Furkan.
Anladım, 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 anladım. Galiba bunları şu neydi? Airplane yani uçağa, tam uçağa yapıştıracağız bunları. Ne yapıyorsun oğlum? Doğru düzgün konuşsana.
Ne oldu?
Benle oyun bug'a girdi galiba. Senle girmedi. Adam garip garip konuşmaya başlıyor. Adamın dili değişti.
Oha çok değişik. Parkur. Parkurmuş.
Ana parkur.
Furkan parkurla yapacağız. Yeşil için de parkur istiyor. Ay heyecanlandım bak. Lan adam parkur yapmaya başlamış. Ben de mi yapsam acaba?
Ya Atar bana bir tanesini bırakın ya. Ben bir tane yapmak istiyorum. Atar lütfen. Onu bırak. Atar, Atar lütfen Atar. Ha onda bir şey yokmuş zaten.
Oha ölüyordum. Oh.
Ya ben de yapabilirdim.
Furkan. Furkan az kaldı. Canım biraz azaldı benim. Bir kere değdi azıcık.
Ha ya değmeyin öyle işte ya. Değmeyin. Mikroplu işte.
Allah.
Mikroplu. Mikroplu değil de ne ya? Mikroplu.
Ay kalbim böyle bir şey at- atmaya başladı ya.
Ha bak bunu dolduracağız. Bir tane daha parkur var galiba. Gal Hepsi dolacak mı acaba?
Yok doluyor şu an.
Bence hepsi dolmaz.
Doluyor.
Doluyor mu? Hepsi doldu.
Aynen.
Mükemmel yeşil olması gerekiyor.
Oha şimdi uçağa bineceğiz.
Ready. Oo, hadi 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 hadi.
Hadi uçağa binelim.
Uçak, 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 uçak. Uçağı nereden biniliyor? Uçağa biniliyor mu?
Nereden biniliyor? Oha.
Oo pilot var pilot.
Oha.
Pilot. Of, Airplane üç mükemmelsin ya arkadaşlar, bu Airplane üç videomu lütfen izleyin. Çok güzel ve çok heyecanlı. Heyecanlı heyecanlı çok heyecanlı. Of. Şimdi bakıyoruz. Bak pilotlarımız da yakışıklı, hiçbir şey gelmez bence zarar. Play start.
<laughs>
Uf, yakışıklı pilotlar da var ha. Bir tanesi şopar, bir, ta bir tanesi zenci, bir tanesi de ee, Amerikalı.
Oha çabuk gir çabuk gir çabuk gir.
Girdi, nereden giriliyor ya? Galiba bizi otomatik atıyor.
Ha şuradan arkadan da giriliyormuş.
Ben neredeyim ki?
Furkan. Furkan birazdan gösterir kendini. Heh tamam hadi binelim.
Ha. Hadi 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 ben de nerede çıkmışım ha.
Furkan otuz saniye verdi. Ben birazcık şuraya oturacağım Furkan.
Ben ben şuraya oturacağım.
Furkan benim karşıma otur, bence daha sağlıklı.
<laughs> Şey diye arkadaşlar, şey şey sağlığı yani. Şey olmayın. Beslenmenizden, vitamininizden, yani besinlerinizden ölmeyin diye Atalp'in önüne geçmek gerekiyor.
Evet. Çünkü arkası patlar büyük ihtimalle.
Adam tırmanıyor lan. Adama ne oldu? Bizim adam bir şey oldu.
<laughs> Aynen.
Bizim şu adama bir şey oldu. Bizim şu adama bir şey oldu.
Lan adam.
Bu adama bir şey oldu. Tövbe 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 tövbe. Bizi öldürecek ha.
Ee, gidiyoruz şu an.
Birisi elimize bir tane silah verin Airplane üç. Asker de oluyoruz arkadaşlar. Mükemmel Airplane üç ya.
O, nereye geldik ya?
Aynı yerdeyiz. Muz muz muz.
Kesin muz dökeceğiz şimdi.
Muzu mu dökeceğiz?
Oha. Oha uçuyoruz.
Uçuyor muz. Havadayız evet. Muzdan yiyeceğiz galiba. Muzu yemeyin ölüyor.
Muzu dökeceğiz sonra bence.
Yok Atal.
Ronald.
Bu da Airplane ikiye döndü şimdi ha. Yiyeceğiz bence muzu ya. Of çok heyecanlandım arkadaşlar ha. O on üç kişiyken kaç kişi olduk? iki, dört, bek bekle. iki, dört, altı. Oo, beş kişiyiz şu anda.
Ay, dök. Aa bir, iki, üç, dört, beş kişi kalmışız.
Ba banana ye, banana ye. Yok banana.
Banana yiyelim. Bakalım banana yiyelim. Bu ne biçim iş?
Atal beni bulabilir misin?
Evet gördüm.
<laughs> Dayı da buldum. Hemen iki saniye.
Ben yedim bananamı.
Yiyorum. Çok güzel yiyorum. Bekle.
Şimdi gerçekten canım çekti.
Hmm. Dur bekle, ben de bir tane muz almaya gideyim arkadaşlar.
Oha.
Birazdan dönerim.
What?
Evet arkadaşlar muzumu aldım geldim.
Furkan?
Hatta size kameradan da göstereyim. Şuradan geliyorum. Bekle, basamadım. Ee, kamera.
Aa.
Açıldı mı? Kamera açıldı mı? Bak arkadaşlar kameram yukarıda galiba, görün görünüyor mu?
Belki. <laughs>
Hoppala.
Oha akşam oldu.
Ha arkadaşlar muzum bu işte.
Kesin şey olacak Furkan.
Muzumu bu videoda yiyorum arkadaşlar.
Furkan akşamları hep canavarlar çıkar. Bence canavar çıkacak.
Akşamları canavar. He, Airplane ikiye döndü bu.
E tabi o e, büyük ihtimalle şuraya gireceğiz.
Hmm.
Şu kapalı yere.
Sen arkadaşlar kamerayı kapatıyorum.
Oha! Oha! Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Yağmur yağıyor. Oha! Motor gitti.
Abi.
Atlarız herhalde biz aşağı. Tamir etmeye mi çalışacağız?
Evet. Öyle ya bir şey.
Bir die.
Ne yapıyoruz ya arkadaşlar?
Lan bitme die aynı şey değil.
Ne yapacağız?
Bak arkadaşlar şurada bir tane kapı var. Kırmızı renginde galiba oradan geçeceğiz. Şu orası yeşil olacak.
Evet.
Bir yandan da muz yiyorum.
Ne oldu acaba? Akşam oldu sende değil mi?
Daha demin o, muz vardı. Muz canım çekti.
Oha! Lan!
Ne oldu?
This is so crazy. Lan şeye girmişiz. Furkan.
Arkadaşlar burası ne böyle ya?
Mo a, motorun ar arızalı olduğu yer. Şu an uçağın üstündeyiz.
Motor arızalı mı oldu?
Aynen motor ar arıza aldı.
Harbiden.
Lan!
Birisi düştü.
Adam düştü adam. Bizim kaptanımız düştü.
Aha. Bizim kaptanımız mı düştü? Arkadaşlar dünyanın en oyunun fiyaskosu da ne oluyor?
Oha ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Oha! Oha!
Ne oluyor? Şimdi elli saniye dayanmamız mı gerekiyor?
Galiba. Lan korkmaya başladım.
Ben de. Babam dermiş ki sondadır kuştadır.
Her an düşebilirim ha.
Ne oluyor lan? Neyse o sırada ben muzumu yiyeyim.
Ay Furkan çok düşüyor, çok düşüyor. Korkmaya başladım ama bana hiç değmedi.
Bekle ben kameramı.
Sana hiç değdi mi?
Ne?
Hmm, yanımda. Yanımdan geçti biliyor musun?
Birazcığını yedim.
yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, ay
Muzun birazcığını yedim. Arkadaşlar muzun birazcığını yedim şu anda. Arkadaşlar durduğum yerde ölmüyorum ya. Hı.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
beş, dört, üç, bekle.
Tamam. Aa düzeldi lan.
Oo, ben de hala sayıyor. Heh.
Düzeldi. Dur şuraya gel Furkan. Belki aşağı ineceğizdir.
Arkadaşlar muzun bitirdim şimdi oyuna relax, relax. Oyuna relax.
Oha lan ne oluyor adama?
Ne oldu?
Oturmuş bir yerlere kazıyor.
Hı? <laughs> Galiba yerden para bulmaya çalışıyor.
<laughs> Ama what is that?
Ah.
Bir şey olmuş.
Atar, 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 atar İngilizce konuşmaya başardım.
Oha.
Öğret İngilizce öğretmeninden oha yüz alacaksın. Oha o ne? Oha. Burun, burun mu?
Furkan.
Burnumu istiyor Atar.
Aşağı inmiş.
Atar burnumu istiyor. Atar burnumu istiyor lütfen.
Aa aşağı in. Aşağı in aşağı in. Furkan aşağı düşürdü.
Heh, tamam. Burnumu istiyor adam ya. Adam sen benim burnumdan mı istiyorsun? Benim burnumda ne var ya? Arkadaşlar adam bir de utanmadan burnumu istiyor vallahi ya.
Burnun mu?
Aynen bur burun yazıyordu ya hatta.
<laughs> Tamam.
Burnumu istiyor adam. Neymişsin sen ha?
Bu bir iskelet diyor.
Burnumu vermez. Sen, senin burnun yok mu? Yok pardon. Oturamıyoruz da. Oturabiliyorduk.
Hala kalıyor tövbe bismillah.
Bak burnumu, bak burnum yok diye beni oturtmuyor. Bak burnum ha oturdu. Burnum yok diyor bir de adam bana ya.
Ne oldu lan?
Bir de iskelet burnumu istiyor.
Öldüm.
Sanki burnumda ne var? Benim burnum bile yok ki. <laughs> Benim burnum yok.
General.
Ne oluyor lan? Oğlum sen her yeri kazmaya başladın ha.
<laughs> Öyle. Oha! Lan!
Adamın yakınında durma. Masaya çık masaya.
Masayı, bence masanın üstüne çıkalım.
Gırrrr. Gırrrr. Ne oluyor lan? Gırrrr. Üşüdün mü? Bekle.
Düşünsene bir anda evlerimizi iskeletler basıyormuş. <laughs>
İskeletler benim burnumu iste istiyor ya.
I will kill Ronald.
Arkadaşlar.
Ronaldo kill öldürmeye çalışıyoruz.
Airplane videomu daha bitiriyorum.
Gibi bir şey.
Aa, bu kız onun babası mı oldu şimdi?
Bu kız onun babası mı, ne alaka?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oha! Lan nereye geldik?
Ne oluyor lan? Oha! Ne oluyor oğlum? Airplane üç. Mükemmel. Arkadaşlar Airplane üçü ilk defa oynuyorum bu arada. Videomda da
Aynen ben de ilk defa. Kesin burada çekiç. Bak Furkan çekiç bul, tamam mı? Şurada ya şunları keseceğiz.
sen oynadın mı?
Şunları açacağız.
Atam sen oynadın mı?
Yok ben anladım şimdi.
Ha.
Şunları kesin çekiçle sökeceğiz galiba.
Oğlum sen nereden ne istiyorsun? Gel şuraya bize yardım et ha.
Aa şurada bir tane zehirli peynir var, onu alacağız galiba.
Aha.
Aa açıldı mı?
Atamaz. Şuradaki ben şeye dokundum Atam. Bak ya şuradaki.
Neye?
Ha bu adam. Orada bir tane sarı bir şey vardı. Sarı maske gibi.
Aa döküldü şey.
Lan.
Aa açıldı.
Ne oldu lan?
Açıldı açıldı. Ronald! Ronald!
Oradaki ya yazmayın abi. Yazmayın mı ya?
Ronald! Ronald var.
Ben, ben seni öldüreceğim. Sen beni öldürdün o oyunda. Şimdi ben seni öldüreceğim. Gel. Hadi.
Ne yapalım?
Hadi hadi hadi.
Furkan gelme, kapının arkasına gir.
Neden? Ne olacak? Oynadın galiba.
Bence bir şey yap. Bir şey. Allah. Thank you, thank you, thank you. altmış saniye ne yapacağız?
Adamlara dokunacaksın, adamlara.
Bunu adamlara dokacağız. Tamam.
Adamları...
General tamam. Koş kaç kaç kaç.
Thank you. Thank you.
Kestin diyor. Tamam kurtur, kurtardık.
Evet kurtardık ama hala düğüt düğüt. Oğlum sen yerden ne istiyorsun? O adam yere kaza kaza geliyor oğlum.
O iskelet kimdi acaba?
<laughs> Geliyor oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Yere mezarlarını mı açacaksın oğlum, neden? Tabii tabii tabii. Sana ne oluyor oğlum? Sana ne oluyor?
Kaptan odasına gideceğiz. Ama orada Ronaldo Ronaldo olacak.
Aynen. Peki bakalım. Yok göremedik. Uf arkadaşlar yazacağım ki çekişmeli mekişmeli mükemmel Airplane üç video. Oha. Bak ne olacak ya? Of.
Açılacak galiba. Ha Ronaldo open door.
Ronaldo open door.
Orada Ronaldo var.
Open, open the door dedi, open the door açacak galiba kapıyı. Open the door dedi.
Furkan ben korkmaya başladım.
Oh, oh, o açıldı.
Açıldı mı?
Pilot. Ben seni kendi ellerimle öldüreceğim. Gel lan buraya. <laughs> Gel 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 sen gel. Yo ben mi? He, yo sen mi? Ben mi yo? Of.
Ben korktum, saklanıyorum.
Of. Of mükemmel Airplane üç.
Furkan gel yanıma ya. Ben
What? Ben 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 bunları cevaplayamam.
bence what is wrong Ronaldo.
Ha tamam. Adamlar yaptı. Gel gel sen. Öldüreceğim ben seni. Odada bir gariplik var mı? Evet. Adam bıraktı. Bırak o adamı. Oh.
Oha! Ne oldu?
Her tarafı gazla olacak galiba. Kaçacağız. Mi?
Ben iyi
Oğlum bu adam yer, yerden bir şey istiyor lan. Of. Çok kötü gaz yaptınız ama ya. Her taraf kokacak şimdi he.
Furkan gel yanıma. Furkan gel yanıma, öleceksin. <laughs>
Vallahi çok kötü gaz yaptınız ha. Birazcık yavaş oğlum. Gaza bak.
Furkan gel yanıma bak.
Oğlum sen kaç kaç tabak fasulye yedin?
Ölür, ölürsün sonra.
<laughs>
O bak yanıma. Ben geri dalacağım ya.
Oğlum ne osurdunuz lan? Lan?
Geliyor mu?
Sırtımızda bir şeyler var Adal.
Aa, lan!
Adal koş şuradan.
Lan!
Adal koş şuradan çanta al Adal hızlı.
Ne?
Hızlı hızlı. Şuradan çanta al. Kaç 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 kaç.
Ne yapacağız?
Ortada dur. Ortada dur. Oğlum <laughs> her tarafı gazla bastınız lan. Ne yapacağız?
Sandalyelerin üstüne tıkla. Ha! Gel şuradan parkur yaparak gideceğiz.
Ha gazları
Furkan. Furkan atla Furkan. Geliyor musun? Furkan atlayacağız galiba.
atladık.
Atla.
Oha! Ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar Airplane'i bitirdik mi yoksa?
Bitirdik mi?
Ne oldu?
Oha uçak patladı.
Uçak mı patladı?
Galiba.
Arkadaşlar Airplane üç videomuz bu kadardı galiba arkadaşlar.
Oha lan.
Airplane üç
Şurada bir tane uçak var. Daha devam mı ediyor acaba?
devam mı ediyor oğlum?
Merak etme bak şimdi. Uçağın üstüne inmeye çalış Furkan.
Arkadaşlar Airplane üç videomuzu lütfen izleyin lütfen lütfen. Çok.
Furkan uçağın üstüne inmeye çalış.
Hepsini mi?
Lan. Şurada bir tane adamlar var. Oraya mı girsek acaba? Aynen oraya git. Oraya git. Adamların adam adamların oraya git.
Oha bu adam inmiş bile.
Oh be.
Lan bu zenci pilot. Lan bu bizim zenci pilot. Lan bu bizim zenci pilot. Ne oldu?
Kazandık mı acaba?
Aa bak bu da aşağı attıklarımız adamlar. Kazandık. Arkadaşlar Airplane üç videomuz mükemmeldi arkadaşlar.
Kazandık be. Kazandık.
Ne oldu lan?
Evet.
Lan dur.
Oha lan ne oldu?
Sen ne istiyorsun lan?
Acaba devam mı ediyor? Düşünsene ihanetle bitiyor.
Oyun ihanetleşiyor. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Ya şu adamların adamlar bize dans ediyor.
Oğlum sen kimle konuşuyorsun?
<laughs>
Oğlum bak burada bir şey olacak ha. Burada bir şey olacak oğlum, burada bir şey olacak. Ben çıkıyorum. Ben kaçıyorum.
Korktum ben.
Ben çok korktum. Çık. Şaka şaka. Arkadaşlar Airplane videomuz mükemmel.
Ronaldo diyet diyor. Ronaldo ölmüş.
yirmi üç dakika oldu arkadaşlar. Video. Ve bitti arkadaşlar.
Bitti mi? Bitti mi?
Lan.
Ölmüş.
Lan. Oh, burnumu isteyen adam. Burnumu isteyen adam. Burn, ben burnumu vermem. Ben burnumu vermem. Burnumu isteyecek. Bak bak benim burnumu almak için boş bırakmış şurada burnunu. Ben ben istemem.
Devam mı ediyor acaba?
Arkadaşlar bitmedi.
Oha! Evet, ölüyor mu?
Ölüyor mu lan?
Ben orada gülücükler görüyorum. Oha! Ronaldo bir canı.
Ya bu adam yine bu adam. Yine bu adam. Yine bu bu Airplane birdeki adam.
Bu birde mi ikide mi?
Airplane üç bitti arkadaşlar.
Oradaki adam.
Airplane üç bitti.
İkideki adam mı? Bir, ikideki adam mı? O ikideki canavar.
Aynen ve birdeki. iki ve birde de vardı birde. Arkadaşlar Airplane bir ve Airplane iki ve Airplane üç bitmiştir arkadaşlar ve Airplane dört ve Airplane beş videolarını istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oha! İyi bitti be. Kazanmış mıyız? Aynen kazandık Furkan. Bir tane winimiz var.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Bay bay arkadaşlar.